Merhaba, bu videoda çok kısa Feature Visibility'den bahsedeceğim. Özellikle başlangıç seviyesi FortiGate kullananlar için bazen problem olabiliyor. Feature Visibility FortiGate'lerde sistem altında bulunuyor ve bu menü içerisinden birçok özelliği açıp kapatabiliyorsunuz ya da menülerde görünür hale gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Mesela şuradan pay biçebiliriz. Şu an Network menüsü altında sadece Static Routing'i görebiliyoruz. Halbuki burada Policy Routing, OSPF vesaire gibi routing çeşitlerini de görebiliyor olmamız lazım. Bunu Feature Visibility'den gidip Advanced Routing'i açarak etkin hale getirebiliriz. Ya da mesela Allow Unnamed Policies görüyoruz. Burada policy'lerde herhangi bir isim vermeden devam edebilmek istiyorsak bu özelliği enable etmemiz gerekiyor. Bu aşağıdan da kaydettiğimizde ilgili seçeneği aktif hale getirmiş oluyoruz ve gelişmiş routing özelliklerini ekrana getirmiş oluyoruz. Kullandığınız versiyona göre bu ekran ya da bu ekrandan açabileceğiniz özellikler değişiklik gösterebiliyor. Bazı versiyonlarda Security Profile altında multiple profil oluşturma özelliğini de açmanız gerekebiliyor. Kullandığınız versiyona göre bu menüyü kontrol ederseniz işinize yarayan özellikleri açıp kapatabilirsiniz buradan.